Herkese merhabalar. Hobistangül YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugünkü oya modelimiz tek sırada giden, yapılışı kolay, zarif, kibar, güzel bir model. Görüntüsü de şöyle kuru karanfil görüntüsünde bir e, görünümü var. Kahve tonlarıyla beraber daha çok benzedi. Evet, kullandığım malzemelerim tülbentim Reyyan marka hanımlar. Ortası boş, kenarı desenli tülbentlerden. Tülbentin taban rengi koyu kahverengi hanımlar. Kenar deseni de bu şekilde. Evet, kullandığım ipim çizmeli marka ama renk kodu elimde yok. Zaten çok da uyumlu olduğunu düşünmüyorum. Yani bir ton e, koyu bir ipim olursa daha iyi olur. E, yani bazen iplerde kazan farkı da oluyor. Yani renk kodunu söylesem bile farklılık gösterebiliyor. O yüzden alırken yani bazı renklerde e, yan yana götürüp almak daha iyi oluyor. Evet, boncuklarım kum boncuklar hanımlar. on iki dal halinde satılan kum boncuklardan. Renk tonu da şöyle e, bakır renginde, biraz da böyle kahve e, tonlarında, yani çok bakır da değil, biraz hani kahvemsi bir rengi var. O şekilde güzel oldu. İpimle beraber tülbentimle birbirini açtı, uyumlu durdu. Miktar olarak da hanımlar üç üç buçuk dal yeterli olur. Yani üç dal yeterli olur diye düşünüyorum ama dört dalınız dört dal olursa yeter de artar da. Kum boncuk haricinde e, inci de kullanabilirsiniz. üç milimlik inciler var. Yani kum boncuktan iri boncuk diyeyim. Herhangi bir boncuk kullanabilirsiniz. O zaman üç değil de bir tane, yani daha iri boncukta birer tane eklemeniz yeterli olur. O şekilde de çok güzel durur. Evet, tülbentin alt tığlamasında hanımlar iki zincirle orta sıklıkta atıyoruz. Tığ numarasına bakalım. Kullandığım tığ da yirmi bir numara, isterseniz yirmi iki numara tığ da kullanabilirsiniz. Evet, boncuklarımızı ipimize geçiriyoruz hanımlar. Ondan sonra oyamızın yapılışına başlayalım. Başlangıçta ipimizi tığa sabitliyoruz. Herhangi bir tığ battısından giriş yapıyoruz. İpimizi alıp kapattık. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş tane zincir hanımlar, üç tane de boncuk alıyoruz. İpimizi alıp ilmekten geçirdik. Burada zincirin arkasındaki boşluktan tığ geçirip kapatıyoruz. Bir tane örümcek yapıyoruz. Örümceğimizin boyutu yarım santim kadar olacak hanımlar. Herkesin tığ battısına göre değişkenlik gösterir. Ona göre ayarlayacağız.
Çok uzun bir örümcek olmuyor mu? Kısa olursa gerdirme olur, uzun olursa da böyle çok bol durur, hoş durmaz. O yüzden şöyle e, ayarlamamız gerekiyor. Evet, zincirin arkasından tığı doluyoruz, ipimizi alıp kapatıyoruz. Evet, örümceğimiz burada bekliyor. Son battığımızı bir sık iğne sayıp tekrar zincirin arkasından dolayıp ikinci sık iğne, üçüncü sık iğne, dört ve beş. beş tane sık iğnesi yaptıktan sonra aynı tığ battısından giriş yapıp kapatıyoruz. bir, iki zincir, sıradaki tığ battısından giriş yapıp kapatıyoruz. iki zincir, tekrar sıradaki tığ battısından giriş yapıyoruz. iki zincir, sıradaki tığ battısından boşluktan giriş yapıp kapatıyoruz. Evet, şöyle düzeltip bakalım. Evet, şurayı kapatırsak eğer e, çiçeğimizin kök kısmını, onun haricinde bir iki tığ battısı atlayıp üçüncü tığ battısından girdik. Üstten de bakınca bir, iki, üç kere battık. Evet, bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Şimdi oyanın tülbentin tersine dönüyoruz hanımlar. Şurayı düzeltip örümceğimizin bir tane kanadını çekiyoruz, uzatıyoruz. İpimizi alıp kapattık. Bu şekilde. Sonrasında bir tane zincir, üç tane boncuk alıyoruz. İpi alıp ilmekten geçirdik. Bakın hala ters yüzdeyim. Bir tane de zincir çekip ön yüze dönüyoruz. Burada zincirin, beşli zincirin altındaki boşluktan girişimizi yapıp kapatıyoruz. Tekrardan aynı boyutta bir örümcek yapıyoruz. Biraz minik oldu, düzelteyim. Evet, böyle bakınca örümcek kısa gibi geliyor. E, kanattan çektiğimizde daha uzadığı için e, fazla uzun çekersek daha da uzamış olur. Evet, zincirin arkasından tığı doluyoruz, ipi alıp kapattık. Bir sık iğne oldu, tekrar arkadan doluyoruz. İkinci sık iğne, üçüncü sık iğne, dört ve beş. Evet, şu e, kök kısmın e, uzunluğu ideal duruyor. Yani ben bu şekilde ayarladım. İsterseniz daha uzun ya da kısa tutabilirsiniz. Evet, şimdi aynı tığ battısından girişimizi yapıyoruz. İki zincir, sıradaki tığ battısından giriş yapıp kapattık. Tekrar iki zincir, sıradaki tığ battısından giriş yapıp kapatıyoruz. İki zincir, Bakın bir iki kere battık. Şimdi üçüncüyü de batıyoruz. Evet, bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip arka yüze döndük. Örümceğin tek kanadını çekiyoruz. İpimizi alıp kapattık. Bir tane zincir. üç boncuk. İpi alıp ilmekten geçirdik. Bir zincir. Şimdi ön yüze dönüyoruz. Beşli zincirin arkasından tığı doladık, kapattık. Sık iğne gibi. Yani batmış olduk buraya. Şimdi tekrar örümceğimizi yapalım. Zincirin arkasından tığı dolayıp kapatıyoruz. Bir tane sık iğne oldu. İkinci sık iğne, üçüncü, dördüncü ve beşinci sık iğne. Tekrar aynı tığ battısından battık, kapattık. İki zincir, sıradaki tığ battısından giriş yapıyoruz. İki zincir, sıradaki tığ battısından giriş yapıyoruz. İki zincir, sıradaki tığ battısından giriş yaptık. Bu aralıkta iyi oluyor. Çok yakın yapmaya çalışırsak olmaz. Yani örümceği ayarlamak çok zor olur. Ee, o şekilde e, biraz daha geniş olursa da hoş durmaz. bir, iki, üç, dört, beş zincir, arka yüze dönüp örümceğimizin kanadını çekiyoruz. Evet, bir tane de zincir çekelim bakalım. Evet, oyamızın yapılışı bu şekilde hanımlar. Zor bir model değil. E, boncuklar biraz yatabiliyor bu tarafa. Ütülendiğinde e, dikleşiyor. Biraz daha dikleşiyor. Bakın bu şekilde oluyor. Öyle göze çarpan bir e, yamukluk yok. İyi duruyor. Ütüsü de kolay. Tersinden düzünden bol buharlı bir ütü yapmamız yeterli oluyor. Köşe kısımlarına da geldiğimizde hanımlar şu şekilde yapabiliriz. Şimdi aralarda e, ikişer hani e, e, üstten üçer battı, batmak yerine e, köşeye denk geldiğimizde üç dört çiçeğimizi ikişer boşluk bırakarak biraz daha hani yakınlaştırarak yaparsak üç tanesi, yani bir, iki, üç, yani şöyle döndüğümüzde üç tane çiçeğimizi biraz daha yakınlaştırıp yaparsak o şekilde köşelerde büzüşme olmaz, toplanma güzel durur. Zaten tek sıralı bir oya olduğu için bir bakarsınız hangisi iyi oluyor, yani eksiği var mı fazlası ya da bu şekilde aya- kolay ayarlayabilirsiniz.
Evet, videomun sonuna geldim hanımlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer beğeni butonuna basarsınız çok memnun olurum. Bir sonraki videomda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.